Merhaba arkadaşlar. Minecraft İcatları 3. bölüme hoş geldiniz. Şimdi sizlere herkesin bildiği ama bilmeyen arkadaşlar için yapacağım televizyon koltuk yapımına hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim. Abone olmayı unutmayınız. Evet, şimdi televizyon yapımıyla başlayalım. Böyle kazıyoruz buraları. Siyah yün yerleştiriyoruz. Ve buraya düğme yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi televizyon. Düğme işlevsiz, sadece görünüş amaçlı. Buraya koltuk mu yapacağız? Şöyle yapıyoruz. Böyle ve böyle. Gördüğünüz gibi koltuğumuz da hazır. Böyle oturabiliriz. Şimdi size akvaryum yapmayı göstereceğim. Önce iki tane bloğu yan yana koyalım. Dur şurayı kırayım. Siz yaparsınız. Burası dar olduğu için kırmak zorunda kaldım. Şimdi bunu yerleştiriyoruz. Şöyle. Bunları kapatıyoruz böyle. Şimdi buraya buz koyuyoruz. Böyle. Sadece görünüş amaçlı bir akvaryum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.